4. Ya. Dölcek bu ne anasını satayım. Böyle isim mi olur ama? <laughs> Bahriye Dölcek. Sen git önce karının adını değiştir. <laughs> Bahriye Dölcek.
Var aslında.
Dölcek. Ağzım ağrıyor, zor konuşuyorum.
Bulaşıkları kim yıkadı? Suat.
İkimiz birlikte yıkadık ya. Ben yıkadım, bu duruladı. Kuruladı ne demek ya? Bahriye Dölcek.
Yani biraz bizi zorlayacak ama iyi hoca belli.
Götüm de ağrıyor biliyor musun? Bahriye Dölcek.
Ne?
Dölcek.
Bu 3 yıl içinde asla vazgeçmemem.
Bahriye Dölcek. Dişim ağrıyor, dişim. Kimden bu Bahriye Dölcek? Gözlerim gidiyor oğlum. Uykum var. Uykum var oğlum. <laughs> Uykum var. Bahriye Dölcek. Bul beni. Boka battı. Yan yattı. Boka sardı. Ya çok uykum var ya. <laughs> Öpüşecek miyiz? <laughs> Nerede? <laughs>